Bingöl M tipi Kapalı İnfaz Kurumu'nda yaklaşık seksen metre tünel kazan on dördü hükümlü, dördü tutuklu on sekiz P K K'lı firar etti. Cezaevi dış duvarında on metre uzaklıkta geçen kentin atık sularının geçtiği üstü açık kanalın olduğu mevkide tünelden çıkan P K K'lı hükümlü ve tutuklular izlerini kaybettirdi. Kaçan P K K'lıların yakalanması için operasyonlar başlatılırken çevre il ve ilçelerindeki güvenlik birimleri uyarıldı. Yapılan araştırmada koğuştan başlayan ve yaklaşık seksen metre olduğu belirtilen tünelin cezaevi dış duvarına yaklaşık on metre uzaklıkta bulunan kentin atık sularının geçtiği üstü açık kanalın olduğu yerde bittiği belirlendi. Nöbetçi kulübesinin de bulunduğu bölgede jandarma geniş çaplı araştırma başlattı. P K K'lıların tünel kazarken çıkardıkları topraklarla tünel kazılırken kullanılan kazma ya da kürek bulunmadığı belirtildi. Bu konuda cezaevi içinde de arama başlatılırken P K K'lıların tüneli yaklaşık bir yılda kazdıkları sanılıyor. Firari P K K'lıların cezaevi içinden de yardım alabileceği ihtimali üzerinde duran güvenlik güçleri bu konuyu da araştırıyor. P K K'lıların cezaevi dışında çıktıktan sonra bölgede kendilerini bekleyen bazı kişilerden yardım alıp üzerlerindeki elbiseleri de değiştirilmiş olabileceği belirtildi. Firar eden hükümlü ve tutukluların son dönemlerde kendilerini ziyarete gelen kişilerin de yakın takibe alındığı bildirildi. Cezaevinden on sekiz P K K'lının firar ettiğinin ortaya çıkmasının ardından başta Bingöl merkez olmak üzere geniş çaplı operasyon başlatıldı. Kırsal kesimlere kaçtıkları tahmin edilen P K K'lıları yakalamak için havadan helikopterler de arama tarama faaliyetlerine katıldı.